İkinci bilgide içler dışlar çarpımı yapalım. X eksi z eşittir kök içerisinde x çarpı z bulunur. Şimdi yukarıda eksi z'yi sol tarafa atarsak karekök x artı karekök z eşittir karekök y buluruz. Her iki tarafın karesini alalım. X artı 2 karekök xz artı z eşittir y olur. Buradaki karekök xz yerine x eksi z ifadesini yazalım. Buna göre x artı 2 tane x eksi z artı z eşittir y bulunur. Dağıtırsak buradan 3x eksi z eşittir y ifadesini bulmuş oluruz. Şimdi buradaki y yerine y'nin eşiti olan 3x eksi z'yi yazarsak xz bölü 2x eksi 3x artı z olacaktır. Burada x'ler sadeleşir. Xz bölü eksi x artı z bulunur. Burada da bu ifadenin ters işaretlisi olduğunu görürüz. Dolayısıyla xz bölü eksi karekök xz şeklinde yazarsak gerekli sadeleştirmelerden sonra sonucu karekök eksi karekök xz olarak buluruz. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir.